Abi zaten çıkarken GoPro'da hepsi gözükmüştür. Evet. Yollar, çıkış. Şimdi şuradan bakıldığında çok dik gözüküyor ama burası çok kolay çıktı. Kaç dakika sürdü burası?
Toplam on dakika sürdü. Nereden itibaren on dakika sürdü? Arabadan indik. Hadi sürüversin on beş dakika. Kronometre tutmadık ama. Şimdi bakın geldiğimiz yerlerde e, kamera kadraj dönerse oraya. Şimdi Deniz, bu geldiğimiz yolu çekmeye çalış abi. Arkadaşların anlaması açısından. Orada tek tük ağaç varmış gibi görünüyor ama oradaki çalılar. Şimdi sola döndür kamerayı abi. Bu tarafa gel abi. Açık alana. Mesela şuradaki çalılar aslında çalı. Ağaç değil ama iki insan boyunda çalılar.
Ama ağaç gibi. Aynen öyle.
Dolayısıyla geldiğimiz yolda üstümüzü kapatan çok çalı var. Yani şurada intikalde işte biz zirvedeyiz, tepedeyiz, bir özgüveni oturup da insanlar biz buradan her geleni görürüz kafasına girmemeliler bence. Orada çok şey kaybederler. Gelenin de orman yeterince geleni kamufle edecektir diye düşünüyoruz. Hatta burası her türlü saldırıya açık. Gerçi diğer karargahlar da zaten her türlü saldırıya açık.
Abi hepsinin handikapı veya artısı var.
Evet.
Bu kesin yani. Hepsinin handikapı var, artısı var. Mesela burası için kendimce söylediğim, düşündüğüm. Karşısı neydi? Diğer karargah.
Orası karargah Kurt. Burası karargah Kartal. Karşısı da karargah Pars.
Karargah kurt.
Şimdi e, kadrajda gördüğümüz karargah kurt. Doğru mu?
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Kadrajda gördüğümüz karargah kurt.
Şimdi burada gördüğümüz
Şu an karargah Pars.
Pars.
Evet.
Şu anda üzerinde bulunduğumuz
Üstünde bulunduğumuz
Evet. Şu an burası da karargah Kartal.
toprak parçası da.
Neden Kartal dedik buraya? İki karargahın da geliş güzergahlarını hemen hemen net biçimde görebildiği bir konumlanmaya sahip olduğu için.
öyle bir avantajı var.
Yani bir avantajı var. Lakin aslında göründüğü gibi de değil.
Tabii.
Yani gece intikalinde iki yüz metre menzilli, dört yüz metre menzilli. Yani bunun literatürde artık doğru bir sivilin ulaşabileceği doğru e, mezura neyse bilmiyorum ama e, herhangi bir term, termal kamera da burada iş yapmaz. Yani yeterince iş yapacağını düşünün.
Aynen öyle. Sıklıktan dolayı.
Sıklıktan dolayı, mesafeden dolayı. Şimdi karargah Kurt'a tekrar dönecek olursak, karargah Kurt'la buradan kuş uçumu kaç metre diyebiliriz?
Mesafeden.
bin Fazladır hatta biraz da.
Bin. Bin bile yok da. Bin diyelim.
Ay yok diyelim kuş uçumu. Bence fazladır. Onu tabii ölçmek lazım. Ama yürüme güzergahı olarak yine bir kilometre her türlü geçiyor.
Aynen öyle. Bir kilometreyi geçer.
<clears throat> Tek şeyi, avantajı e, yani araçlarla inilen, yani yolun son noktası dediğimiz e, durağa vardıklarında yürüyerek bir dere tepe aşıyorlarmış gibi bir hissiyat veriyor. Yalnız yokuşu da yorucu değil.
Değil değil ya.
İnişi zaten yorucu değil.
Değil.
Dolayısıyla e, en yakın karargah Kurt'a olan tek karargah burası. Diğer karargah biraz uzunmuş gibi görünüyor. Şimdi o karargah e, diğer karargaha, yani karargah Kurt'a çok da uzak bir karargahmış gibi görünüyor olabilir. Ama değil. Aşağı yukarı bunun gibi on on beş yirmi dakika yürüme mesafesinde. Varsayıyorum ki bir sırt çantanızda otuz kilo yük var. İşte ekipmanlarınızla, tüfek, tabanca replikalarınızla beraber varsayıyorum ki kırk kilo bir yükünüz var. O zaman beş dakika bilemediğin yedi dakika mesafen artar. Yürüyüş temponun düşeceği için.
Ya en fazla olur ya abi. Bu yirmi dakikayı geçmez ya. yirmi dakikayı hiçbiri geçmeyecektir. Bir güzel yanı ben sana sorayım.
Ya.
Diğerlerine çıkmadığımız için. Şimdi aşağıdan burası bildiğin dağ gibi gözüküyor.
Ha.
Şu düzlük gözükmüyor.
Hı hı.
Diğerlerinde de aynı böyle mi? Deniz gösterebilirsen çadır alanı var bildiğin çıktığımızda.
Şimdi şöyle e, kara, kamera tam şey yok mu?
Dümdüz.
Ben drone görüntüsünü yine atacağım. Hatta şu an görüyorsunuzdur muhtemelen. Şimdi Deniz tam olarak saat e, on. yirmi iki yönüne gel abi. Şu an karşım on ikiye. yirmi ikiye gel abi. Hatta yirmi bire gel abi. Evet doğru. Tam karşında bunun yaklaşık altı katı büyüklüğünde, yedi katı büyüklüğünde bir düzlük alan daha var.
Düz alan daha.
O kadar büyük ki. Şu an drone'da görüyor zaten <clears throat> izleyicilerimiz bu röportajda. Şu an gördüğünüz e, telefonla çekim olduğu için bir de biz e, kod farkından dolayı orayı net göremiyorsunuz ama şu an drone görüntüsüyle oranın genişliğini e, şu an bulunduğumuz noktayla kıyas yaparsak yaklaşık burası kaç çadır alır Yusuf Kaptan?
Abi bu <laughs> ya ben yüz tane alır mı?
Burası
yüz tane alır.
şöyle söyleyeyim, e, bir çadırın ortalama kaplayacağı alan üç metrekare, dört metrekare.
Hani iki kişilik.
Hadi dokuz metrekare çadırlar da var diyelim. dokuz metrekareden olsa benim tahminimce burası üst orta tarla dediğimiz yukarıki tarlayla beraber yaklaşık altı yüz yedi yüz çadır alır burası.
Orayı da dahil ediyor. Kesinlikle ben tabii tabii tabii.
Çok rahat alır.
Orasıyla birlikte kesinlikle alır.
Yani aslında bizim buraya çekmeye çalıştığımız yaklaşık e, bin bin beş yüz tane airsoft oyuncu, oyuncusunun tamamını bile kaldırır burası tek başına.
Ki aslında bin bin beş yüz de değil yani. Çadır sayısı bin bin beş yüz belki. Toplamında bahsediyorum. E, ikişer kişiden kalsa zaten iki bin üç bin kişiye kadar kaldırıyor rahat alan.
Evet, şimdi karargah Pars'a doğru yol alacağız arkadaşlar.
Yine iniş güzergahında GoPro görüntülerinden görebilirsiniz. Göründüğü gibi değil yani, dışarıdan göründüğü gibi değil.
<laughs>
Şimdi tepe hangi tepe onu söyle abi şimdi.
Karargah Pars'a çıkıyoruz şu an.
Pars.
Ee, Karargah Kartal'dan geldik. Şimdi burada yangın yolları var. Gördüğünüz üzere. Araç yolları var. Tabi buraya öyle normal araç zaten çıkamaz. Ayrı mesele ama offroad araçları için biçilmiş kaftan. Şimdi bu yol e, karargah Kurt'a kadar, yani birinci karargaha kadar gidiyor. Oradan geliyor aslında. Ama bunun bir de inişi var. Şuradan itfaiye Azoz yol dediğimiz offroad araçlarının birazcık aksiyonla inebileceği bir yol. Dolayısıyla şurası e, bir O nokta düşünün. E, offroad araçları, örnek veriyorum, Karargah Pars e, yöneticileri, komutanları offroad ekibini ikna etti.
Yuvarlak ya.
Yani o paralı asker dediğimiz lejyonerleri e, ikna etti bir şekilde.
Anlaştılar. Ne yaptılar?
Şimdi buraya zaten aşağı yukarı Pusula Offroad Kulübü'nde seksenin üstünde araç var. Şimdi e, kırk tane araç göndermeye karar verdi Çaka Bey. Şimdi buraya kadar gelir. kırk tane araç burada konuşlanır. Karargah Pars yukarıdan buraya beş dakikada iner. iki yüz elli kişiye yakın insan yapar.
Ya bütün karargahı alıyor neredeyse yani.
Yani karargahın yarısını alıyor.
Ha yarısını diyelim.
Şimdi yarısını tepeden gönderdin, yarısını dereden gönderdin, açıktan bir yüz kişi gönderdin. Karargah bekleyen kimse olmayacak mı? Orada da insanlar bekleyecek. Dolayısıyla burada offroad araçlarına doluştuktan sonra airsoftçular harekata başladığında hani imkansız gibi görünen şu karargah Kartal var ya az önce orada oldu. Şurası.
İşaretleyelim onu videoda zaten.
Büyük tarla dediğimiz, yani orta tarla dediğimiz şu görünen kel yer, çadır alanı. Yani şuradan itibaren şu uca kadar tamamen karargah Kartal'ın kamp alanı, çadır alanı. Dolayısıyla buradan hareket edecek olan offroad araçları şu tepenin arkasındaki çukura kadar ilerleyebiliyor. Yani kırk aracın e, ciddi bir rakam. Beşer kişiden iki yüz ya da hadi altışar kişi bindi. iki yüz kırk kişinin orada indirilmesi ve karargaha doğru harekatın başlaması. Aşağı taraftan da beşer onar kişilik yanıltma ekibi göndererek o karargahı ele geçirmek mümkün. Tabii karargahın direncini hesaba katmıyoruz.
Offroadçuları
Her şeyi geçtik Yusuf. Burada anlaşılması gereken bir şey var. Oradaki karargah gel beni vur diye seni bekliyor olmayacak.
tabii ki de pusu atabilir.
Onlar da belki karargah kurta saldırı planlıyorlar. Harekata geçtiler belki.
Tabii.
Tam siz o arada offroad araçlarıyla çıktınız. Şimdi oradaki karargah sizin harekata başladığınızı görüyor.
E, harekata katılmış iki yüz iki yüz elli tane adam var diyelim. <clears throat> Buradan da iki yüz elli üç yüz tane düşman kuvveti geliyor. Ne yapacaksın abi? Ya sancağı kaçırmaya başlayacaksın. üç metrelik dev sancak saklanamaz, taşınabilir.
Saklayamaz.
Çık abi, nereye çıkacaksın? Göster Deniz. <laughs> Nereye çıkacaksın abi?
Abi <laughs> nereye çıkacak ki orada?
Heh. Varsayalım e, şey hareketli olan karargahının peşine takıldın.
Çıktır hadi bir şekilde.
Dedin ki ben karargah Kartal olarak harekata başlamış olan kar, e, karargah kurta saldıran e, orduyla beraber hareket edeceğim. Taburla beraber. Peşine takıldın. E, karargah kurta kaptırırsın bu sefer sancağını.
Tabii onların üstüne gidiyorsun sanca.
Karargah komutanının burada stratejik karar, doğru strateji belirlemesi çok önemli. Belki komple karargahı geri çağıracak savunma amaçlı.
O yüzden işte Milsim. O yüzden güzel bir oyun. Muhteşem.
Yani her şey mümkün.
O yüzden <laughs> mümkün her şey. Aynen öyle. Devam.
Evet, burası Karargah Pars arkadaşlar. Ee, çadırları kuracağımız, konuşlanacak olan yer. Burası tabii bir bölümü. Şu çalı çırpıdan tam aşağısı görünmüyor. Şu an drone'la göstereyim ben onu size. Buyurun. Evet, biz şu an tam olarak drone'la gördüğünüz şu noktadayız.
Deniz, az önce geldiğimiz karargahı da buradan gösterelim istersen.
Evet.
Karşısı.
Karargah Kartal, istersen biraz yakınlaştır çünkü orasıymış gibi algılanabilir.
İlk gittiğimiz yer burası.
Evet, mesela onun hemen sağ sol tarafında orta tarla ve büyük tarla dediğimiz, hani oradaki çadır alanları da var devasa. Dedim ya oranın bayağı beş altı kat büyüğüdür diye.
Hı hı.
Yani düzlük arazi olarak bakıldığında orası daha düz. Şurası da birinci karargah. Karargah Kurt. Tam karşıda.
Tam şu an tabii güneşten tam gözükmüyordur.
Tam güneş ışınları da efsane, iyi fotoğraf çekiyor.
Abi çok iyi ya şu an.
Evet. Şimdi buranın e, avantajları ve dezavantajları. Yusuf, önce bence sen anlat.
Ya ben ee, dezavantaj olarak şöyle şurayı gördüm. Bir kere şurası çok açık. Çıkmaya müsait. Kendimce düşündüm. İlk izlenim. Avantajları şu. Yol kısmı çok fazla. E, gidiş için de gerçi dezavantaj bu ama offroadçuları kullanmak zorunda kalabilir buradaki kişiler.
Ha durun bakın orayı da göstereyim.
Çok daha.
Ben size isterseniz şu buradan görünmez ama ya.
Aynen.
Dur biraz aşağı indiğimizde.
Aşağı inerken gösteririz.
Çünkü aşağıda hemen şurada elli metre altmış metreye kadar offroad araçlarının girebileceği yangın yolu var.
Heh, aynen öyle.
Yani burası aşırı yüksek gibi görünüyor olabilir. Şey, en uç karargah çünkü burası. Lakin e, avantajı da çok fazla, dezavantajı da çok fazla.
Dezavantaj.
Şimdi hadi karşı karargaha saldır bakayım, göreyim seni.
Ya abi nasıl gideceksin ki buradan yani?
Mesela ilk saldırı noktası. Şurada e, Karargah Kurt yürüyerek saldırabileceğin en yakın karargah. İlk sancağı oradan almaya kalkarsın. Yüksek bir ihtimal. Orası da efsane bir karargah yalnız. Orayı orada anlatmak gerekiyor. Yani az önce diğer videoda da söylediğimiz gibi. Şimdi karargah Kartal'da ol, istersen karargah Pars'ta ol, fark etmez. Saldırmak isteyeceğin en yakın bölge karargah Kurt.
Aynen öyle.
Şimdi ben olsam ilk nereye saldırırım? Evet, karargah Kurt'a saldırırım. Ama ben olsam aynı zamanda karargah Kurt'a da saldırmam. En son seçenek bırakırım. Çünkü oranın e, ne diyorlar ona, çok abartı olmasın da jeolojik olarak yani biraz da e, avantajı çok fazla. Tamam, saldırıya çok açık ama savunması da çok kolay.
Aynen öyle.
Savunması da çok kolay.
Ya.
Saldırı da mümkün.
Bütün karargahların avantajı da dezavantajı da var. Hepsinin kendine göre.
Evet. Şu an ışık gitsin. Ormanlık güzergahları gösterelim. Yani buradan daha net görünüyor kimin nereden e, ne şekilde saldırırsa başarı elde edebilecek. Yani buradaki en büyük avantaj e, off-road araçlarının e, iki karargaha da böyle burnuna kadar ya da sırtına kadar karargahların girebilecek yolların e, bu karargahın dibinde olması en büyük avantajı.
Aynen öyle.
Yani off-road araçları da doğru kullanılırsa bu karargahta efsane saldırılar mümkün.
Ee, ilk gittiğimiz yerde offroad araçlarını kullanması ne kadar mümkün ki? Çok daha zor.
Orada kullanamazlar ama işte şu, şunu anlatmaya çalışıyorum.
Tamam.
Deniz çekersen e, şuradan hareket edecek ya da şuradan harekata başlayacak olan e, off-road araçları varacağı nokta şu karargah kart, Kartal'ın hemen arkasındaki çukura kadar yol var.
Arka taraf.
Oraya indiği andan itibaren karargah Kartal da gerçekten sıkıntıya düşer. Ha, çok böyle e, sağlam gözcüleri, iyi nöbetçileri vardır. E, taktik subaylar ağır makinalarını, keskin nişancılarını çok doğru yerlere konuşlandırırlar. O zaman işte e, kim kime dumduma.
O zaman iş değişir yani. Ya tamamen strateji işi ya bu.
Aynen. Burası karargah Pars. Şimdi biraz eğimli meyimli bir karargah ama çadır kurulabilecek mantıklı çok alan da var. Düzlük yerler de var. Burası da ciddi bir çadır alanı. Ee, şu uçlar zaten çok yakın, hemen yürüyerek on beş yirmi saniye koşmayla.
Tabii tabii on beş yirmi saniye.
Ee, orası nöbet bölgeleri olarak belirlenir. Zaten öyle planladık. Bakın şurası hemen offroad araçlarının girebileceği yangın yolu. Oradan burası çok yakın. Yürüyerek iki üç dakika, bilemedim beş dakika. Yüke göre değişir tabii de.
Şu tepeyi mi dolaşıyor? Şu yol.
Hayır, şöyle gidiyor artık.
Offroad yolu.
Öbür tarafa doğru gidiyor.
Oradan gidiyor artık. Tamam.
Şimdi şu ağaçlar, genelde biz bu videoları izletirken, bu plandan, karargah savaşlarından bahsederken e, insanların e, genel yorumu şuydu. Biz buraları kullanarak, şuradaki ormanı kullanarak üstten dolaşır falan filan. Şimdi oradan yüz kişi, iki yüz kişi harekat planlamak çok mantıksız. Orada kalan, geri dönen çok olur. Çünkü çok sık çalılıklar. Öyle her yerde patika yol mümkün değil. Zaten patika olmayan yerden insan da geçemez. Kolay kolay. Hani keçi falan olmak lazım. Yeniden yol açmak lazım.
Zorlu bir parkur olacak, güzel bir parkur olacak, çok eğlenceli olacak. Her şeyden önce bu bilinsin.
Kesinlikle. Çok eğlenceli.
Şimdiden iyi eğlenceler.
İyi eğlenceler.